Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere Karaman Ermenek yöresine ait en güzel tatlardan biri olan bulgurca tarifini tam da ustası Hatice teyzemden göreceksiniz. Evet, Hatice teyzem harika bir bulgurca yapıyor arkadaşlar. Bunu yaptı, yedik biz. Gerçekten efsane bir lezzet olduğu için de siz sevgili takipçilerimle de paylaşmak istedim. Evet, Hatice teyzem leğenin içine ne koydu arkadaşlar? bir kilodan fazla dana kıyması koydu. Bir avuç fesleğen kurusu, yani reyhan da deniyor arkadaşlar. Reyhan kurusu koydu. Bir avuç toz kırmızı biber koydu. Şöyle bir yemek kaşığı karabiber koydu. Tuz koydu ve ince bulgur arkadaşlar. İnce bulgur kıymadan biraz daha az ölçüsü. Çünkü kıymanın tadı daha baskın olsun diyerekten bu şekilde yoğurmaya başladı. Bulgurumuzu asla önceden ıslatmıyor arkadaşlar. Tamamen kıymayla birlikte eriyecek. Bu bulgurcanın tek özelliği tam bir saat yoğrulmasıdır. Tamamen sakız kıvamı dediğimiz kıvama gelene kadar yoğuracak. Evet, gördüğünüz gibi bulgurla, kıymayla, baharatlarla iyice özleşene kadar yoğurmaya devam ediyor. Şimdi bu esnada bir avuç, gördüğünüz gibi dolu dolu bir avuç robotla çekilmiş kuyruk yağı koydu arkadaşlar. Kuyruk yağının koymasının sebebi de sacda pişireceğimiz için odun ateşinde kendi yağıyla lezzetini versin diye. Pişerken de göreceksiniz zaten nasıl piştiğini, nasıl o lezzetin aktığını göreceksiniz. Evet, özleşene kadar iyice yoğuruyor arkadaşlar. Bu esnada üç dört diş de sarımsak, ince ince kıyılmış sarımsak ekledi. Ve yoğurmaya da devam ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi bayağı bir zaman alan, aynı çiğ köfte misali yoğurdukça özleşen bir köfte bu bulgurca. Gerçekten arkadaşlar yapın, yiyin derim. Gerçekten harika bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu kadar güzel olmasaydı videoyu çekmezdim zaten. Siz sevgili takipçilerim en böyle her şeyin en güzeline layıksınız çünkü. Sizler de bundan faydalanın diye çektim. Evet arkadaşlar, bir demet maydanozu da ince ince kıydık, hazırladık. Yoğurma işlemi bittikten sonra maydanozla da bir beş dakika daha yoğurmaya devam edecek.
Gördüğünüz gibi kıvam aldı artık. Tam hamur kıvamı, böyle sakız kıvamı şeklinde. Elini suya batırıp batırıp yoğurmaya devam ediyor. Tam bir sakız kıvamı oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi bu esnada maydanozumuzu koyacağız. Maydanozla da bir beş dakika kadar yoğurmaya devam edecek. Evet. Gördüğünüz gibi harika bir kıvam aldı. Ermenek yöresini bilen bütün sevgili takipçilerim bunu tatmıştır zannedersem. Evet, yoğurma işlemimiz bitti. Şimdi işlemeye başlayacak. Eli de pratik maşallah Hatice teyzemin. Tam usta arkadaşlar, görmeniz lazım. Yaptığı işi de gerçekten çok severek yapıyor. Hamburger köftesi şeklinde bulgurcaları işliyor arkadaşlar. Arkadaşlar, Ermenek yöresine ait tarhana başı da deniyor. İki çeşit var. Bir bulgurca, bir tarhana başı. Tarhana başıyla bulgurcanın arasındaki fark, tarhana başına patates haşlaması konuyor. Patatesle yoğruluyor arkadaşlar. Ama bulgurcaya et giriyor. Kıyma giriyor yani. Kıymayla yoğruluyor. Arasındaki tek fark bu. Et sevmeyenler patatesle de aynı şekilde yapabilir. Aynı o da sacda pişiyor. Gördüğünüz gibi işlemeye devam ediyor. Gerçekten harika bir lezzet olacak. Bir yandan da eniştemiz sacımızı yakıyor. Ateş iyice e, kömür olsun, harlı kalmasın diye önceden yaktı. Sacımızı da üstüne kapattı. Hazırladı. Evet, bulgurcalarımız hazır. Tamamen hepsini işledi. Çok da bereketli oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ateşte tam kıvamını aldı. Bu şekilde olacak. Çok harlı bir ateş olmayacak. Sacın üstü de zaten arkadaşlar su atmasının sebebi o çok alevi gitsin diye. Birdenbire yanmasın diye bulgurcalar. O suyu da o yüzden serpti. Ve bulgurcalarımızı artık sacımızın üzerine diziyor.
Tam da böyle odun ateşinde nar gibi kızaracak arkadaşlar. Kendi kuyruk yağı konduğu için de kendi yağıyla da yavaş yavaş yağı akana kadar pişecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köftelerimiz pişmeye başladı. Renkleri değişmeye başladı. Evet, köftelerimizin bir tarafı pişti. Arkadaşlar bu Hatice teyzemin elindeki objeyi sormak isteyen, böyle merak edenler olur belki. Ermenek'te buna el sıranı derler. Hamur keserken kullanılan bir alettir bu. Gördüğünüz gibi burada da kullanılıyor. Şimdi tabii onların plastikleri çıktı hamur kesme objelerinin ama bizim Ermenek'te bununla kesilirdi. Mesela senedin üstüne yapışmışsa hamur bununla çok güzel kazınıyor arkadaşlar. Çok güzel bir alet aslında. Her eve lazım az. Evet. Bulgurcalarımız pişti. Son böyle aşaması. Evet. Gördüğünüz gibi nar gibi kızaran bulgurcalarımız yemeğe hazır. Hatice teyzemin ellerine, kollarına sağlık diyorum. Kuzenim de sağ olsun soframızı hazırladı. Salatalarımızı yaptı, ayranımızı yaptı. Bizlere afiyet olsun o zaman. Soframızı da görüyorsunuz. Harika bir tat arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim. Evet, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.